Merhaba değerli öğrencilerimiz. 11. sınıf 2. dönem 2. yazılı olmadı. Yoruldum herhalde. Bir daha alıyorum baştan. 3, 2, 1. Merhaba değerli öğrencilerimiz. 11. sınıf 2. dönem 2. yazılı çalışmasıyla baş başayız. Hemen enerjimizle başlıyoruz. Evet. Birinci uygulamamızda örnek yazılı modelimizde boşluklar var. Beraber dolduracağız değerli kardeşler. Hadi bakalım. İlk Türk devletlerinde hükümdar çadırlarına ne deniyor? Otak deniyor. Halkın çadırlarına da yurt, yurtluk deniyor. Yurtluk deniyor değerli arkadaşlarım. Derin bir bilgidir ama olsun. Lonca sisteminde esnaf olacaksan çırak. O çırağın böyle daha yeni sabi olduğu zaman da aday çırak. Hatta sofu, hatta suhte de deniyor ama en kolay tanımı aday çırak dendiğini bilelim. 1870 yılında açılan Fenler Evi demek olan Darülfünun ki dönemi Abdülaziz dönemidir. 1933 dönemi 33 yılında Atatürk döneminde bugünkü benim de mezun olduğum İstanbul Üniversitesi'ne arkadaşlar dönüşmüştür. Yani Darülfünun bugünkü İstanbul Üniversitesi değerli arkadaşlarım. Evet. Bir diğer uygulama Osmanlı medreselerinden mezun olanlar arkadaşlar özellikle bu mezuniyet törenlerinde icazetname alıyorlar. Arkadaşlar bunlar sıraya göre, kuraya göre arkadaşlar atama yapılıyor. Gündelik bunların hak edişleri var. Onlara göre arkadaşlar bir değerlendirme yapılıyor. Evet. Bu da özel bir bilgi. Çok derin bilgi. Yine de buraya hani ya çıkarsa diye böyle bir uygulama koyduk. İlk Türk devletlerinde cesur ve bilge isen hani var ya Alperenler değil mi? Alpler, Alpler, Alpler kelime karşılığı verilmiş oluyor. Cesur değil mi? Atsız mesela değil mi? Eskiden Türk kültüründe isim almak çok zordu. Erkeklerin bir başarı göstermesi gerekiyordu. Evet. El yazması kitapları süsleme sanatına altın tozuyla değil mi arkadaşlarım süsleniyor.
Tezhip deniyor. Bunların ustalarına da müzehip dendiğini biliyoruz zaten. İlk Türk İslam medreseleri Semerkant arkadaşlarım ise o da nerenin temelidir? Karahan Devleti'nin döneminde açılmaya başlamıştır arkadaşlar. Evet. Anadolu'da geç dönem mimarisi, yani Avrupalı mimari kastediyor arkadaşlar. Unutmayınız. Doğu Bayazıt'taki İshak Paşa Sarayı cevaptır. İshak Paşa Sarayı. Osmanlı mehter takımı yerine Batı tarzında 2. Mahmut döneminde İtalyan müzisyen Giuseppe Donizetti Paşa'ya Mızıkai Hümayun kurdurulmuştur. Osmanlı'da ilk askeri bando bu değerli arkadaşlarım. Bildiğimiz bir soru, bilmemiz gereken bir soru. Osmanlı mimarisinin zirvesi tabii ki Kayseri doğumlu Mimar Sinan'dır. Mimar Sinan değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz. Evet. İkinci arkadaşlar soruda doğru yanlış bölümü var. Hadi bakalım. Osmanlı'da ilk öğretimi zorunlu hale getiren 3. Selim değil 2. Mahmut'tur. Yanlış. Uygur alfabesi Türklerin kendilerine ait ilk özgün, bize ait alfabedir. Yanlış. Çünkü Köktürk alfabesi ilk Türk alfabesidir. Demin de demiştik, medreseyi bitiren evet mezunlara diploma niyetine verilen belgenin adı icazetnamedir. Doğru bir bilgidir. Selçuklularda şehzade eğitmenlerine Lala değil, Lala Osmanlı'da biliyorsunuz. Ne denirdi? Atabey denir değerli arkadaşlar. Mavi Cami, Blue Mosque, Mimar Sinan tarafından yaptırılmamıştır. Çünkü 1. Ahmet döneminde arkadaşlarım Mimar Sedefkar Mehmet Ağa'ya yaptırılmıştır. Yanlış bir bilgidir değerli arkadaşlar. Üçüncü soru. Osmanlı matbaası ile ilgili yanlış olan bilgiye bakacağız. Değerli arkadaşlar, 3. Ahmet dönemindedir. Evet, Lale Devri yani padişahı. Doğru. Mübren Müteferrika doğru. İlk basılan kitap Vani Efendi'nin Vankulu Lügatı doğru. Tanzimat'ta değil.
Lale devrinde ortaya çıkmıştır. Cevap Denizli. Ve hattat ve müstensih denilen yazılanları çoğaltanların matbaa istememesinden dolayı din kitaplarının basılmasına müsaade edilmediğini de söylemek istiyorum değerli öğrencilerimiz. 4. İlk Türk devletlerinde aşağıdaki sanat dallarından hangisi olamaz? İpucu verelim. İlk Türk devletlerinin yaşam standartı göçebelikse, değil mi? Arkadaşlar, göçebe yaşamda hattat, kağıt, mürekkep bunlara gerek yok. Zaten hattat ağırlıklı biliyorsunuz arkadaşlar bir İslami figürlerin, İslam yazı karakterlerinin işlenmesidir. Kağıda, duvara, değil mi? Cami çinilere, fresklere gibi yani. Cevap A seçeneği tabii ki. Evet, değerli arkadaşlar, Avrupa sanat akımı etkisinde olmayan mimariyi soruyor. Bakın unutmayın, Avrupa'da sanatın adı geç dönemdir. Barok mimarisi ağırlıklıdır. Barok. Topkapı Sarayı Fatih dönemi olduğu için klasik dönem, hatta erken dönem arkadaşlarım daha doğrusu. Erken dönem mimari eseridir. Avrupalı değil, tamamen özgün Türk Osmanlı mimarisinin yansıması söz konusu değerli arkadaşlar. Geri kalanların tamamı geç dönem Avrupalı mimaridir. 6. Osmanlı İmparatorluğu'nda hattatlığın yaygın bir meslek olması, demin de aslında ipucunu verdik. Neyin gelişimini geciktirdi? Demin de cevap verdik. Evet, din kitaplarının matbaada basılmasını hattatlar işsiz kalacağım deyip direnç göstermişler. Ve B sonucu ortaya çıkmıştır. Evet değerli arkadaşlar. 7. soru. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Evet, ilk roketli füze uçuşunu 4. Murat dönemi bilim adamı Lagari Hasan Çelebi arkadaşlar gerçekleştirmiştir. Lagari Hasan Çelebi. Lütfen bunu unutmayalım. 8. Bilgi var arkadaşlarım medreselerden. Hangisi doğru değildir? Medreselerin bütün eğitim kurumları, yan dalları falan medrese eğitimi defterdara bağlıymış. Arkadaşlarım, defterdar dediğimiz kavram Maliye Bakanı'dır. Maliye Bakanı'nın ait olduğu birim de Kalemiye sınıfıdır Osmanlı'da, divanda. Ama medrese eğitim birimidir. Eğitim de ilmiye sınıfına aittir. Ve ilmiye sınıfında eğitimden sorumlu insan da hem eğitim bakanı hem de adaletten sorumlu olan kazaskerdir. Cevap okuma gerek kalmadı. A seçeneğidir. Yine bilgiler isterseniz arkadaşlar konuşalım. İlk medrese İznik'te açıldı. Orhan Bey dönemi doğru. Orhaniye Medresesi. İlk müderris de yani medresenin başındaki adam Davudi Kayseri. Medresede okuyan öğrencilere softa, sufte deniyor. Bitirmişsen, mezun oluyorsan belgenin adı icazetname, diploma. Ders veriyorsan müderrissin, asistansan muit deniyor sana. Hatta üniversite okuyorsan medrese üst seviye, sahın üst demek, danışment ismi sana verildiğini de söylemiş oldum değerli arkadaşlar. Evet. 9. Çok güzel bir soru. 5 padişah hangisi bakalım? Bulundukları çağın gerisinde kalıp kendilerini yenilemeyen medreselerin ıslahı mümkün olmayınca padişah nokta nokta hangisi Avrupa usulü eğitim sisteminin kurulmasına teşebbüs etti? Bakın medreseler var. Klasik. Bir de batıda eğitim kurumları var. Kültür ikiliği çıkacak aslında ortaya. İkilikten yakalayın. Bu dönemin ortaya çıktığı süreç 2. Mahmut'tur arkadaşlar. Hem medreseler var hem batılı eğitim var. İlla ki bu bir çatışmaya, bir ayrışmaya sebep olacak. Cevap 2. Mahmut'tur. Güzel bir soru. 5 tane veri var. Yukarıda mezar mimarisine ait kavramlardan hangisi ya da hangileri ilk Türk mezar mimarisine aittir? Arkadaşlar ilk Türk devletleri yani göçebe yaşamın bakalım mezarları. Bir kere bakın arkadaşlar mezar mimarisi, bak mezar mimarisi. Mezar dememiş değil mi sadece? Mezar Orta Asya'daki adı ne? Kurgan. Başına dikilen mezar taşının adı ne? Balbal değil mi arkadaşlarım? Balbal. Mezar mimarisi. Bir kere şu 1 ile 3'ü bir alayım mı arkadaşlarım? Bunları bir alayım. Tamam mı? Bir kere şunları eleyelim mi? Türbe İslam'la alakalıdır. Bak. Gitti.
Kümbet değerli arkadaşlarım anıt mezardır. İslam'la alakalı Saltuklular'da başlamıştır. Mantar türü bir bina var arkadaşlarım. Bakın şöyle. Ölü içinde yatıyor. Kapısı dardır. Eğilip selam vermek için içeriye girmek adına. Yani bakın mimari mimari. Demek ki İslam'la alakalı bu. Orta Asya'da mimari yok ki. Olamaz değil mi? O zaman 5'i de iyi mi arkadaşlar? Ne kaldı zaten geride? Ya mükemmel bir soru çözüm taktiği size. Orta Asya bak dememiş bak. Mezar dese kurgan. Mezar mimarisini ekibi beraber sormuş adam. Mezar kurgan, mezar taşı balbal. Çok güzel bir soru arkadaşlar farkındaysanız. Evet. Son sorumuz var. Saray içinde bir sanatçı örgütlenmesi olan Ehli Hiref'te yer alan nakkaşlar, minyatür ustaları demektir. Minyatür yapanlar. Üretilen desenler imparatorluk sınırları içinde bulunan çeşitli merkezlerdeki sanatçılar tarafından da örnek alınırdı. Demek ki bakın sarayda yapılanlar her yere ne yapıyor? Dağılıyor. Yani merkez saray. Bu neye acaba katkıda bulunuyor? Neye? Şimdi buradakinin buralarda da varsa Anadolu'da, Rumeli'de, Balkanlar'da arkadaşlar cevap belli. Üslup birliğinin aynı ekolden gelip sağlanması ve korunması. Yani buradaki bu çiziğin, İstanbul'daki bu çizik hareketinin Rumeli'nde de aynısının, Balkan'da aynısının, yani sanatta tek, yek bir bütünlüğün sağlanması ortaya çıkıyor arkadaşlarım. Evet, değerli arkadaşlar, teşekkürler.